Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, bir video çekeyim dedim. Videomuzun konusu şarjöre mermi nasıl basılır? Ee, bir de şarjör nasıl sökülüp takılır? Onunla alakalı bir video çekeceğim. Ee, umarım size yararlı bir bilgi olur. Arkadaşlar, e, ben ilk önce şarjör sökümünü göstereceğim size. Şimdi e, bu benim eski silahımın şarjörü. Kullanmadığım bir şarjör. E, satmıştım ben bunu. Bu da kalmış. E, geçenlerde elime geçti. Bunun üzerinden şarjör sökümünü göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi şöyle e, şarjör sökümü de şöyle arkadaşlar, şarjörün alt tabanlığında şöyle e, bir pim var. Biraz yaklaşırsak pimi göstereyim ben. Bakın arkadaşlar. Yaklaşalım. Şu pim. Pime sivri bir şeyle bastırıyoruz. Şöyle ben bir toka buldum. Şöyle bastırıyoruz. Bunu hafifçe tabanla ileri ittiriyoruz ve parmağımızı yandan buraya koyup yavaşça çıkartıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde e, şarjörün gerdel yayı çıkıyor. Bu içindeki yayın ismi şarjörün gerdel yayı arkadaşlar. Aynı şekilde takarken de e, şöyle ben çok fazla sıkmak istemiyorum. Takarken de arkadaşlar takıyoruz. Bunu bastırıyoruz ve tabanlığı elimize alıyoruz arkadaşlar. Şöyle ittirerek bir saniye. İttiriyoruz. Biraz sert olduğu için ya. Bu şekilde arkadaşlar. Şarjör sökümü bu şekilde. Şimdi e, diğer bir konuya gelelim. Bu benim kendi silahım. Boş. Her zaman kontrol ediyor silahımızı. Arkadaşlar şarjöre mermi basma da şöyle göstereceğim ben size. İlk önce şu mermileri kusura bakmayın çıkartmayı unutmuşum. Şarjöre mermilerimiz bunlar. Bir, yaklaşık bir on tane mermi var. Arkadaşlar şarjörümüzü elimize alıyoruz. İlk mermiyi bakın şöyle koyduk, bastırdık, mermiyi şarjöre bastık. Diğer mermileri basarken de arkadaşlar arkadan bastırıyoruz. Bakın bu şekilde. Mermiyi bu şekilde tutup, neden? Çünkü mermiyi böyle daha güzel sabitleyebiliyorsun. Elinden kayma imkanı olmuyor. Arkadan bastırıyorsun. Bu şekilde diğer parmağınla, diğer baş parmağınla bastırıyorsun. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Çok basit. Bunu neden gösteriyorum? Bu özel güvenlik sertifikası alacak olan arkadaşlar için bunlar yararlı bilgiler. Bu bilgilerden yararlanabilirler. Aynı şekilde bakın arkadaşlar. Rahatlıkla basabiliyoruz.
Bak. Bastırıyorum. Mermiyi diğer merminin üstüne koyuyorum. Bastırıyorum. İleri ittiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ve böyle daha rahat mermileri basabilirsiniz. Bu şekilde. Ve e, mermilerimizi şarjörümüze baş, basmış olduk. E, bu da bu şekilde. Şarjör e, sökmeyi de elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım bu da size yararlı olur. Şimdi arkadaşlar gelelim gerçek konuya. Ee, kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Ee, desteğiniz benim için çok önemli. Ee, kanalım yavaş yavaş büyümeye başladı sizlerin desteğiyle. Umarım daha da e, güzel seviyelere geliriz. Tabii ki sizin desteğinizle. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.